Oğlum size bir şey anlatayım mı? Bak bu içimde kaldı, bunu anlatmak istiyorum. Geçen gün Twitter'da şey konusuna değindim. Ee, yetenek sınavıyla alan bölümlerin on dört tanesi yetenek sınavıyla almayı bırakmış. Artık puanla giriliyormuş. Bunların içinde çizgi film animasyon falan var yani. Hani çizim bilmeden çizgi film animasyon bölümüne girebiliyorsun puanı yapıp. Ben de bunu bahseden bir tweet attım. Çocuğun biri alta geldi. Dedi ki abi göstereceğim ben onu ya. Çünkü çok yani bakın arkadaşlar. Bakın mallıkta sınır tanımayanlar listesi. Ben Twitter'da her konuyla ilgili konuşuyorum. Bakın bununla ilgili bir tweet attım. Yetenek. Vallahi korktum ya. Vallahi korktum ya. Heh. Çocuk diyor ki bakın yetenek sınavı ile ilgili tweet atıyorum ve konuyu araştırdığımı da belirten bazı rakamlar veriyorum. yüz yetmiş üç bölümde on dördü falan. Ee, hani sıkıntı olmaz diye düşünmüştüm diyorum kendi kendime. Sonra baktım bu bölümler arasında çizgi film, animasyon, moda tasarım gibi bölümler de var. Nasıl olur bu iş diyorum. Altına da ee, <laughs> Nasrettin Hoca'nın bu muhteşem heykelini ee, koydum. Çocuğun biri geldi şunu yazdı. Arkadaşlar vallahi aklım almıyor bu insanları. Bir adam eğitimden siyasete kadar her şeyde fikir sahibi olabilir mi ya? Bir Rasim Ozan, bir Jahrein.
Росомаха.
Her konuda konuşmazlarsa geceleri uykulara kaçıyor. Sal bir şeyde. Değil bitişik yazmış. İçinde kalsın be adam. Çocuğun profiline gidiyoruz.
Росомаха.
Aşağı iniyoruz biraz. Hashtag susamam. Abi yapma. <laughs> Atma o retweet'i.
Росомаха.
Seizure geçiriyorsun değil mi? Hashtag susamam ama susmayan adama da ya niye konuşuyorsun ki yani sana ne işine bak amına koyayım diye dolaşan bir kımıl zararlısı ya. Ben anlamıyorum abi. Hala takip ediyor bir de beni. Ölmedik ama yaşamıyoruz da. Ya what the fuck abi, ben hiç anlamıyorum ya. Oğlum yani gerçekten şu telefonu alırken beyninizi de bir kenara mı koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben puh Allah anlamıyorum abi ya. Allah kahretsin ya.
Anlamıyorum abi, Allah aşkına biri bana anlatabilir mi? Bu nasıl bir pepegalık ya? I Q yıkılmış, yıkılmış. Sonra çocukla gerçekten konuşuyorum. Diyorum ki e, Kemal diyorum, yani birebir benim evlatlarımdan zade bu olaydan etkilendi. Bu yetenek sınavına hazırlanıyordu. Bu sene girecekti, giremiyor diyorum. Yani diyor ki bomboşsun. Bomboş diyor. Bu arada yani gerçekten moda tasarım ve çizgi film animasyonda çizim yeteneği gerektiğini düşünmek için uzman olmaya gerek yok.
Tamam ama sen sus.
Var mı? Uzman olmaya gerek var mı arkadaşlar? Yani bunun için yıllarımızı harcamamıza gerek var mı? Çizgi film animasyon. <laughs> Çizgi film animasyonda çizim yeteneğinin daha önemli olduğunu, iki Türkçe sorusundan daha önemli olduğunu anlamak için gerçekten hangi akademik çalışmada bulunmam gerekiyor ya? Biri beni aydınlatsın abi. Kendimi darp edeceğim. Ayrıca en başından beri söylüyorum arkadaşlar, Twitter benim güncel veya güncel olmayan konularla ilgili fikirlerimi sıçtığım bir mecra. Ve en sevdiğim, en sık kullandığım sosyal medya platformu. Eğer bunu duymak istiyorsanız takip edin. İstemiyorsanız etmeyin zaten. Bu yani Twitter'da ne yapmam gerekiyor? Günaydın ballarım mı yazayım? O yapılmıştı o. Twitter Garden olabilir miyim? Alırım. Abi mentionlarda savaşacak. Mentionlarda savaşacak insanlar alırım abi. Vallahi döve döve cahilleri adam eder misiniz Twitter'da ya? Döve döve böyle ama sözlerinizle döveceksiniz. Ya aldığın adamlar cahilse? Directed by M. Night Shyamalan amına koyayım o zaman. Civil War. Çıldırıyorum. Aa, Mutlu Ciğer yirmi birinci ayında, The Danger Online üçüncü ayında nihayet üç ay olmuş. Hoş geldin bro. Benedict Cucumberbatch <laughs> üçüncü ayında. Komutan Logar Level iki Sablı'nın yirmi dokuzuncu ayında. Mekanın sahibi geri gel...